Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir komşu oyunuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugünkü oyunumuzun ismi gördüğünüz gibi Hi Neighbor Alpha Series. Bu oyunda arkadaşlar gene yapmamız gereken görevler falan var. Bunları yapıp da oyunu bitirmeye çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Hello Neighbor Wilson'ın abisi mi artık yoksa çakma Wilson mı diyelim. Sizler yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi start deyip başlayacağız. Kaç bölümümüz falan var? Bakalım. Oo, bayağı var gibi gözüküyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane bölümümüz var arkadaşlar. Şimdi birinci bölümden başlıyoruz. Bakalım ilk bölümde bizden neler istiyor? Evet. Your inside tamam, okumayacağım, çok uzun. Aa, ne oluyor? Your friend needs your help. Aa! Nick! Aa, Nick var arkadaşlar. Bizim Scary Teacher'daki Nick değil mi bu ya? Tamam. Bu iş bizde adamım. Bu iş bizde. Tamam. Oo, eve bak. Eve bak. Ha, bu anahtarı alacağız. Tamam, bu anahtarı alacağız. Şu andaki komşumuzu da görüyorsunuz arkadaşlar zaten sol üstte. Burada kamera var. Bir dakika, o arabanın üstündeki anahtarı bir alalım. Arabanın üstündeki anahtarı bir alalım. Ver bana onu. Ver bakayım. Alamıyorum. Bir saniye, müziğin sesini birazcık kısalım şöyle bir. Tamam, ne olur ne olmaz. Anam anam. Heh. Aldım, anahtarı aldım. Şimdi open the main door diyor. Ama şeye yakalanma diyor. Kamera yakalanmadan arkadaşlar hemen onu alacağım. Geç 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 geç. Çok güzel. Aç bakayım kapıyı. Aa, bir de Nick'le saldırıyorum arkadaşlar. Şu anda diyor ki gizli bir yere saklanmamız lazım. Gizli bir yere saklanmamız lazım. Eve sızdık, eve sızdık. Şimdi ikinci bölümümüze geçelim. Neighbor'umuz, komşumuz üst katta falanmış arkadaşlar. Şimdi you need to go upstairs. Yukarıya gitmemiz lazım. Ondan sonra buradaki odayı açacağız. Tamam. Oha, gene mi dışarıdaki şeyi alacağım? Arabadan anahtar alacağım. Be careful. Neighbor is wondering. Oğlum, Wilson'ın şeyine benziyor lan bu. Aynısı Wilson'ın. Şu anda gene evin içindeyiz. Evin içindeyiz. Oha, ev yerle bir olmuş la. Ev yerle bir olmuş. Buradan çıkamıyoruz. Buradan çıkamıyoruz. Tamam. O zaman o üst katta falandı galiba. Buradan kapı açıldı. Tekrardan bir dakika, CCTV'ye sakın yakalanmayalım. Tamam, koş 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 koş. Tamam. Şimdi tekrardan anahtar alacağız ve üst kata gideceğiz arkadaşlar. Yukarıda da zaten süremiz falan var. Süremizin yaklaşık bir dakikası falan kalmış. Go upstairs diyor. Tamam, bu iş bizde, bu iş bizde. Bir dakika içinde hallederiz. Bir dakika içinde hallederiz. Bu Wilson çok tehlikeliye benziyor ya. Tamam, koş bakayım şöyle. Aç kapıyı. Lan kapı açıldı.
Şu kapıyı göstermişti galiba bana. Tamam. Go inside and find some clues diyor. Clues'un ne demek olduğunu bilmiyorum arkadaşlar ama ses çıkarma diyor. Dikkatli ol diyor. Aa. Oğlum bak bu oyun hikayeli arkadaşlar. Bu oyun hikayeli, bir sürü bir sürü şeyler buluyorum. Oradan harita falan bir de ne bileyim bir de neydi ya? Söyleyemedim dur. Harita falan çaldık öyle diyelim. Burası ne? Other clues, good planning are required diyor. Go inside the house and look for some clues in the top floor. Üst kattan arkadaşlar banyo tarafından bir şeyler çalacağız. Şu anda kendi evimdeyim. Tamam. Şu anda kendi evimdeyim. Gene bu anahtar arabanın üstünde falan mı? Aa, yok, bu sefer yok. Arabası falan gayet iyiymiş ama arabasını beğendim. Arabasını beğendim. Tamam, aç kapıyı. Kapıyı açtık. Aa, buraya da şey kamera gelmiş. Buraya da kamera gelmiş. Koş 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 koş. Tamam, koş koş koş. Mutfak tarafı, tuvalet tarafına geldim. Tuvalet tarafında bir ayakkabı var. Oha, oyun gizemli. Gerçekten çok gizemli. Found one shoe of your friend. It may neighbor keep arkadaşımızın arkadaşlar diğer şeyini bulmamız lazım. Ayakkabısının tekini bulmamız lazımmış. Oğlum bu şu neighbor'a da yakından bakmak istiyorum. Bak, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu oyunun sonunda neler olacak çok merak ediyorum gerçekten ya. Şimdi diyor ki mutfağa git diyor. Oradan diyor. Evet, mutfaktan bir anahtar alacağız arkadaşlar. Daha sonra da yukarıya çıkacağız. Tamam dur. Şimdi bir dakika, ben şu komşuya bakmak istiyorum. Şuradan ben direkt atlarım ki. Ha! Allah belanı. Oğlum her yerde kamera falan var ve beni kovalıyor. <laughs> Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Kaç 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 kaç. Oğlum bu nasıl kovalıyor beni? Lan manyak. Lan manyak, bırak beni ya. Aa, geliyor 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 geliyor. Ha, anahtarı al, anahtarı al. Anahtarı aldım, anahtarı aldım. Tamam. Odanın anahtarını buldun diyor. Arkamdan beni kovalıyordu. Neighbor is alert now. Şu anda alarma geçmiş arkadaşlar. Sıradaki bölümümüze geçelim bakalım. Sıradaki bölümde bu komşumuz bizden ne istiyor? Gene diyor ki go to lounge and pick the player placed on the... Bu arada daha da zorlaşıyor gittikçe. Buradan bir tane keski aleti var arkadaşlar. Keski aletini alacağız. Ve her yerde kamera var. Her yerde kamera var. Oo. Gerçekten zorluyor. Gerçekten zorluyor beni. Tamam. Koşabiliyorum değil mi hızlı? Ha, hızlıca koşabiliyoruz. Tamam, koş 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 koş. Aa, ama gerek yok çok ya. Kapıyı açalım.
Bu kameralardan nasıl geçeceğiz şimdi? Tamam, şu şekilde. Tamam, şuradan üstten atlayarak. Güzel geçtim. Vallahi güzel geçtim ha. Bir dakika, bir dakika, şuradan geç geç. Bunu almam lazım. Al bunu. Tamam, şimdi go to backyard diyor. Arka bahçeye git diyor. Buradan kapı, ya bu kapı açılmıyor. Şimdi geldiğim yoldan geri çıkmam lazım. Allah ne verirse yardır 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 yardır. Tamam, backyard. Backyard'a buradan gidebilir miyiz? Bence gideriz herhalde. Cut the power diyor. Ha, elektrik gücünü keseceğiz arkadaşlar. Elektrik gücünü keseceğiz. Power burada mı? Şu mu? Bakayım. Bir dakika, bir şeyler çıkıyordu. Heh. Tamam. Şimdi kesiyoruz. Elektriği kesiyoruz arkadaşlar. Evin elektriğini kesiyoruz. Oo, neighbor'umuza bak. Şu anda full şekilde kızmış durumda dedi. Kaç bölümümüz kaldı bir bakmak istiyorum. Bakayım. Bakıyorum. Bayağı var. Yine son 4 bölümümüz kalmış. 5 bölümümüz kalmış arkadaşlar. Tamam. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor şimdi. Göz atmak istiyorum. Go to backyard, use the ladder. Tamam. Buradan yukarıya çıkacağız. Burada bir tane benzinli var. Benzin şişesi var arkadaşlar. Onu alacağız ve daha sonra da arabasını yakacağız. Oha! Oha, arabasını yakacağım. Sen bittin oğlum. Gittim. Bittin bittin. O arabayla bir daha kaçabileceğini sanıyor musun sen? Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır. Şuradan çık yukarıya. Çık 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 çık. Ver bakayım bana şu benzini. Tamam. Şimdi go to fire up the car diyor. Tamam. Arabayı, arabasını fena yaktım. Direkt dışarıya geldi arkadaşlar. Arabasını da yaktım. Go inside. Dur. Dur şimdi yukarı kata çık diyor arkadaşlar bana. Yukarı kata çık diyor. Tamam. Tamam. Oyun bitmedi bak, hala devam ettiriyor bana. Tamam. Yukarıya. Hangi odaya ama? Hangi odaya? Şu oda açılmıyordu. Bu oda açılıyor mu şimdi? Bakalım. Aha, bu oda açılıyor. Bu oda açılıyor ama. Bu oda değil. Bu oda değil arkadaşlar. Bu odaya gelmeyeceğiz demek ki. Lan geri çıkamıyorum. Kapıyı aç. Heh. Şimdi geri çıktım. Şuradaki odaya gideceğim. Şuradaki odaya gideceğim. Bir dakika. Şuradan geçerim. Şuradan geçerim. Koş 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 koş. Ne yapmam lazım? Yanlış mı geldim ya? Başka ne oda var ki? İki tane oda var zaten.
Burası mı? Burası da değil. Bir dakika, hangi odaya gireceğim? Hangi odaya gireceğim arkadaşlar? Kapıyı aç. Tamam, bu odaya geldim. Bu odadan almam gereken bir şey falan var mı? Aha, kitap, tamam. Kitabı da çaldık şu anda. Çok yakında diyor arkadaşlar. Be careful diyor hala. Neighbor has seen you. You need to run fast. Aa, seni gördü, hemen kaçman lazım dedi. Beni görmüş arkadaşlar. Beni görmüş. Oğlum bu komşu Wilson'dan daha zor galiba. Tamam. Dışarıdan görmüş geliyor arkadaşlar. He was standing here. Aha, orada beni bekliyor. Bak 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 bak, orada benim çıkmamı bekliyor galiba. Tamam. Buradan aşağı atlayıp CCTV kamerasını dodge'layabiliyoruz. Tamam, buradan da atlayabilirsin diyor. Tamam, kendi evime kaçacağım arkadaşlar. Kendi evime kaçacağım. Hazır mısınız? Beni orada bekliyor. Lan yanlış tarafa geldim ya. Heh. Geliyor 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 geliyor. Vallahi geliyor, vallahi geliyor. Bırak beni, hazır bunu kırarım. Aç kapıyı, kapıyı aç. Tamam. Şuradan ben dodge'larım hop. Adamım. Haydi bakayım. Görüşmek üzere. Oğlum çok yakında, çok yakında. Çok yakında. Kaç kaç kaç. Ah. Yes, you can do it. Koşman iyi diyor. Vallahi Nick sen var ya, I am safe now diyor. Arkadaşlar şimdi bu bölümden sonra herhalde son bölümümüz daha kaldı. Bakalım bu bölümde ne istiyor? Find the key diyor. Basement diyor. Tamam. Evet. Bodrum katına ineceğiz galiba. Burada ne yapacağımızı gösteriyor. Bu odaya gireceğiz. Buradan bir anahtar alacağız arkadaşlar. Bu anahtarı aldıktan sonra da ne yapıyoruz? Bu anahtarı aldıktan sonra ne Allah, niye bastımsa anlamadım. Neyse, sıkıntı yok. Basement key'ini alacağız. Bodrum katı anahtarını alacağız yani. Bu zor bir şey değil. Bu zor bir şey değil. Bunu hallederim. Bunu hallederim. Hemen hızlıca geç. Aç kapıyı. Oğlum buraya da kamera koymuş ya. Buraya da kamera koymuş. Tamam. Anahtarımızı almak için geldim. Anahtarı ver bakayım bana şimdi. Tamam, anahtarı aldık. Just get out. Get out here diyor. Tamam, get out here. Get out here man. Buradan çıkıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Yemin ediyorum yakalandım diye korktum. Yemin ediyorum yakalandım diye korktum. Şimdi herhalde son bölümümüz kaldı arkadaşlar. Bir bakalım. Bir bakalım. Aa yok. Bundan sonra son bir bölümümüz daha varmış. Tamam. Bundan sonra son bir bölümümüz daha kaldı arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Basement door diyor. Basement door ben göremedim burada. Basement door falan var mı? Ha, bodrum katına buradan iniliyormuş. Tamam. Open the door and go to downstairs. Take your friend. Aa, arkadaşım orada saklanıyor. Arkadaşımı kaçırmış arkadaşlar. Manyak. Manyak ya bu. Koş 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 koş. He, buradan hızlıca geçtim şimdi. Aç kapıyı. Aha. Komşu orada. Komşu oradayken ben nasıl geçeceğim ki oraya şimdi arkadaşlar? Bu işin biraz sıkıntıya düştü yani. Şöyle bir geçeyim. Tamam, şurada bir saklanalım. Şurada bir saklanalım.
Hemen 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 halletmem lazım. Hemen halletmem lazım. Aç kapıyı, kapıyı aç, kapıyı aç. Aşağı git, aşağı git, aşağı git. Aşağı git, tamam. Lan. Lan kendine gel. I have told you about neighbor. He's the dangerous diyor. I am scared diyor. O çok tehlikeli ve diyor korkunç diyor. We first save the managed. Şimdi çok yaklaş diyor. Son bölümümüze geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım bu son bölümde bizden ne istiyor? Evet. Now move to basement door. Bir dakika, ben bu görevi yapmadım mı? Ha, bu görevi yaptık. Open the door, downstairs, take your... Ha, bitirdik arkadaşlar. Ben görevi bitirmişim ki. Yo. Bir dakika. Gamman diyor. Aa, oradan silah alacağız arkadaşlar. Bu sefer bodrum katından silah alacağız. Son görevde de herhalde bunun ağzını burnunu kıracağım. İşte bu. İşte bu. Sen bittin oğlum. Sen bittin. Aç şu kapıyı. Tamam. Tamam. Sen oradan gelene kadar ben buradan kaçar. Ben buradan kaçar. Aç kapıyı, kapıyı aç kapıyı. Tamam. Çok güzel, çok güzel. Koş oğlum, koş oğlum. Arkamdan geliyor, arkamdan geliyor. Şurada silah var. Şurada silah var. Lan al şunu, al şunu. Alsana, alsana. <laughs> Ama yakalandık ya. Ama yakalandık ya. Tekrar tekrar arkadaşlar. Abi böyle bir şey olamaz ama ya. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Çünkü orada çıktı çıktı gitti. Çıktı çıktı gitti. Şimdi tekrardan halledeceğim. Tekrardan halledeceğim. Arabasını yaktık, arabası hala duruyor. Böyle bir şey olamaz ya. Aç kapıyı. Ben direkt yardıracağım. Direkt yardıracağım. Koş oğlum. Koş oğlum. Yaparız bunu, yaparız bunu. Aç kapıyı. Çabuk kapıyı aç. Çabuk kapıyı aç. Tamam. Koş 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 koş. Evet. Bu sefer aldım. Bu sefer aldım. Silah aldım. Gel. Gel, ağzını burnunu kıracağım senin. 3 kere vuruşta ölüyormuş arkadaşlar. 3 kere vurmam lazım onu. 3 kere vurmam lazım. Oğlum yukarıya çıkamıyorum. Ben yukarıya çıkamıyorum. Dur zıpla. Heh. Zıpla zıpla zıpla. Tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok. Aç kapıyı. Kapıyı aç. Bir kere vurdum, bir kere vurdum. İşte bu. İşte bu. Wilson'ın abisini öldürdük. İşte bu. <laughs> It's time to celebration diyor. What performance well played diyor. İşte bu arkadaşlar. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan videoyu tıklayabilirsiniz. Orada çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.